Hayırlı günler dostlar. Manila'dan görüntüler görmektesiniz. Atak helikopteri Filipinler ordusuna güç verecek. Atak helikopteri kapsamında bugün itibariyle Filipinler'de tören düzenleniyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin taarruz helikopteri ihtiyacı için geliştirilen Atak helikopterinin ilk yurt dışı teslimatı Filipinlere geçen haftalarda yapılmıştı. 6 helikopterden ikisi için bugün ülkenin Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda teslim töreni düzenleniyor. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir şunları söyledi. Türk savunma sanayi şirketleri kendini kanıtlamış sistemleri ve özellikle yeni ürünleriyle küresel oyuncu haline geliyor. Şirketlerimizin teknoloji transferi, ortak üretim ve ortak pazarlamayı içeren kazan kazan stratejisine dayanan uzun vadeli ilişki içinde dost ülkelerle işbirliği yapmaya hazırız cümlesini kullanıyor. T-129 Atak, Taarruz ve Taktik Keşif Helikopterinin ilk yurt dışı teslimatı Filipinler Hava Kuvvetleri'ne gerçekleşiyor. 2 Atak helikopteri ve 1 adet C-295 nakliye uçağının Filipin ordusunun envanterine girmesi dolayısıyla Col Jesus Villamor üssünde tören düzenleniyor. Törene Filipinler Savunma Bakanı Delfin Lorenzana, Türkiye'den Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Türkiye'nin Manila Büyükelçisi Artemis Sümer, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Görgün, ROKETSAN Genel Müdürü Murat İkinci ile Filipinler Hava Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Kanor Antoni Canlas'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda üst düzey yetkili katılıyor. Buradan görüntüleri görmektesiniz. Kabul ve test faaliyetlerinin başarıyla tamamlanmasıyla beraber iki helikopter Filipinler Hava Kuvvetleri envanterine bugün giriyor. Helikopterlerle birlikte yedek parça ve yer destek cihazlarının teslimatı da yapılmış durumda. Bugüne kadar 4 pilot ve 19 teknisyene eğitim verilirken toplamda 13 pilot eğitim görecek. İkinci paket Atak helikopteri satışı kapsamında Filipinler tarafına taslak fiyat teklifi verildi ve görüşmelere başlanmış durumda. Yeni helikopterlerin böylelikle yolu da açılmış durumda. Bilindiği gibi Amerika Filipinlere Atak ihracatına izin verirken Pakistan'a izin vermiyor. Bunu da hatırlatalım. Atak helikopterinin üretim ve geliştirme süreci Türkiye'de yapılırken bazı sistemleri ithal ediliyor. Atak'tan bugüne kadar 70'ten fazla üretilmiş durumda. Türk savunma sanayisinin yeni yetenekler kazandırdığı Atak helikopteri güvenlik güçleri tarafından etkin şekilde kullanılıyor. 3 saat havada kalabilen 5 ton kalkış ağırlığına sahip olan Atak, taarruz, hassas angaje, silahlı keşif, silahlı destek, silahlı koruma, hava savunma sistemlerini tahrip, derin taarruz, meskun mahal muharebesi gibi görevleri yerine getirebiliyor. Hoşça kalın.
İlk ikisi Manila'daki askeri hava üssünde düzenlenen törenle Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterine katıldı.